Merhaba BT Günlüğü izleyicileri, IFA 2025 fuarındaki Thomson standından selamlar. Bugün sizlere iki yeni projeksiyon cihazından bahsedeceğim. Thomson Vega PG35B ve Thomson Sirius PG55B. Bu iki cihazı yan yana görme şansım oldu. Tasarımlarından görüntü kalitesine kadar hepsini deneyimledim diyebilirim. Hadi gelin detaylara beraber bakalım. Önce Vega PG35B ile başlayalım. Standta elime aldığımda ilk hissettiğim şey inanılmaz hafifliği oldu. Sadece 680 gram ağırlığından, yani neredeyse bir tablet taşır gibi yanınızda götürebiliyorsunuz bu cihazı. Cihazın parlaklığı 350 ANSI lümen. Bu değer çok aydınlık ortamlarda biraz zorlayabilir ama akşam saatlerinde veya gün ışığı azalmış ortamlarda gayet tatmin edici bir görüntü sunuyor diyebilirim. 1080p Full HD çözünürlük destekliyor ve ekran boyutunu 100 inçe kadar büyütebiliyorsunuz. Pil performansı da oldukça iyi. Tek şarjla yaklaşık 2 saate yakın kullanım sunuyor cihaz. Yani bir filmi baştan sona rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ayrıca üzerinde 2 adet 5 watt hoparlör bulunuyor. Ses gücü bir salonda sinema atmosferi yaratmaya yetmez belki ama küçük odada ya da kamp alanında gayet iş görür. Bağlantı tarafında HDMI, USB, A, Type-C ve AUX girişleri var. Yani ister bilgisayarınızı, ister oyun konsolunuzu, ister telefonunuzu bağlayın. Gayet pratik bir kullanım sağlıyor diyebilirim. Gelelim Sirius PG55B'ye. Bu cihaz biraz daha profesyonel bir kullanım için tasarlanmış. Vega'ya göre daha parlak, 600 ANSI lümen sunuyor. En büyük farkı ise kısa atımlı lazer projektör olması. Yaklaşık 40 cm mesafeden 100 inçlik görüntü alabiliyorsunuz. Küçük odalarda dev ekran deneyimi yaşamak isteyenler için büyük bir avantaj diyebiliriz bunun için. Sirius'un dahili hoparlörleri var ve Dolby Audio desteği sunuyor. Ses performansı Vega'dan daha güçlü ama yine de tam bir ev sineması atmosferi için harici bir ses sistemi düşünmekte fayda var. Pil süresi Vega'ya kıyasla biraz daha kısa, yaklaşık 90 dakika civarında, yani uzun soluklu kullanımlarda adaptörle kullanmak daha mantıklı olabilir. Taşınabilirliği Vega kadar pratik değil ama sunduğu görüntü kalitesi ve parlaklık bu açığı kapatıyor diyebilirim. Evet, fuarda her iki cihazı da deneyimledim ve deneyimlerimi sizlere aktardım. Yorumlarınızı bize yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz BT Günlüğü kanalına abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.